Oh! Sonic geçti. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Sonic Exe'nin lanetli filmlerini gece 3'te izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek. Belki Sonic Exe evimize gelir, belki bize mesaj atar. Bilmiyorum, bakalım neler olacak dostlarım. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka ama mutlaka aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Aranızda hala kanalıma abone olmayan varsa mutlaka aşağıdan kanalıma abone olursa gerçekten çok sevinirim dostlarım. Yakın zamanda artık şöyle bir 150 bin aboneye doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Yakın zamanda bir 150 bin abone olalım. Her neyse dostlarım. Dediğim gibi ben videolarımızı hazırlarken arkadaşlar bakın şu anda videolarımızı seçtim. Bunlar telifli falan olabilir. Bazılarında sesler kısık olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar çünkü videolar telifli. Bunları birlikte izleyebilmemiz için benim bazı önlemler almam gerekiyor. O önlemler için de şimdiden kusura bakmayın. Her neyse. Aşağıdaki sosyal medya hesaplarım aranızda hala takip etmeyenler varsa mutlaka takip ederse çok sevinirim dostlarım. Şimdi daha fazla tutmadan şu Sonic Exe'nin bu videolarını izleyelim. Başlayalım dostlarım. Bakalım nasıl filmler varmış. Başlıyoruz. Evet dostlarım, videolarımızı görmüş olduğunuz gibi geldim. Kulaklığımda takarak şu anda videoya başlıyorum arkadaşlar. Gerçi bu videoda ses yok ama şimdi videomuzu bir izleyelim bakalım arkadaşlar. Kulaklığı özellikle takmadım. Bakalım videoda neler var. Ulan bir an dondu sandım ya. Yemin ederim var ya korktum ha. Dedim gene videoda fail olduk ya. Bir an böyle bekledim, video dondu sandım ama Allah'tan donmamış arkadaşlar. Şimdi Sonic Exe'yi az önce gördünüz. Zaten videonun başında direkt bize Sonic Exe'yi gösterdi arkadaşlar. Böyle kırmızı gözlü Sonic'i gördünüz. Sonic Exe hakkında daha fazla video çekmemizi de istiyorsanız videoyu beğenip yorumlar kısmında istediğiniz videoyu yazmayı unutmayın. Lies. Yalanlar. Ölüm ölüm bir şeyler yazıyordu. Bir tane adam böyle bir yere geldi. Kandan Sonic the Hedgehog. Ama bildiğimiz Sonic. Bu normal Sonic arkadaşlar. Bu bildiğimiz Sonic. Ama biraz sonra bu sanırım Sonic Exe'ye dönüşecek veya Sonic Exe kılığına girmiş. Pardon, Sonic kılığına girmiş. Sonic Exe de olabilir. Bilmiyorum. Şimdi kafam karıştı. Az önce cümle kurarken yanlış bir cümle kurmuş olabilirim. Biraz hastayım arkadaşlar. O yüzden biraz sesim kötü. Bir de beynim böyle biraz az... Sonic Exe. Beynim böyle biraz az çalışıyor. Onun için kusura bakmayın. Ha bu da Sonic'in düşmanı lan. Bunun adı neydi ya? Bunun bir uçağı vardı böyle yuvarlak. Top gibi böyle bir uçağı vardı böyle uçup gidiyordu. Bombardıman uçağı böyle. Ulan bu adamın adı neydi arkadaşlar? Bir aranızda eminim bilenler vardır. Bu adamın adını yorumlara yazar mısın? Çünkü ben bilmiyorum. Gerçekten yani yazarsanız sevinirim. Bu adamın ismini merak ettim ya. Zaten Sonic'in baş düşmanı olması lazım şu adamın. Sonic'in baş düşmanı olması lazım. Bu adamın ismini bilmiyorum. Bu adamın ismini öğrenirsem iyi olabilir aslında. Sonic Exe'ye karşı kullanabilirim bu adamı. Belki ileride lazım olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi isterseniz videoları yorumlara yazın. Onlara göre Sonic Exe hakkında video çekmeye devam edebilirim arkadaşlar. Şimdi Sonic Exe'nin kafasına eline bir şey, kırmızı bir göz yapıştı. Sonic Exe'nin gözü mü lan o? Allah Allah. Bu videoyu anlamadım ben. Bir şeyler oluyor videoda ama böyle sürekli bir kaos var arkadaşlar. Sürekli bir savaş var, böyle bir Sonic Exe'ye dönüşme var, Sonic'e dönüşme var. Bir kaos hakim böyle video. Hiçbir şey anlamadım lan videoda. Allah Allah. Videoda bir şeyler oluyor ama gerçekten hiçbir şey anlamadım. Dediğim gibi abi, bir şeyler oluyor. Bak Sonic Exe yazıyor. Vay. Burada da Sonic'imiz var. Burada duruyor. Tamam. No, hiçbir şey olmadı. <laughs> Bu kadar mıydı?
Saat 2024 mü? Aha. Biz 2003 yıl sonra. Biz 2021'deyiz. 3 yıl var daha. 2024. Vay. Arkadaşlar bunun bir anlamı var mı bilmiyorum. Yorumlara yazın. Şimdi bir videomuz daha var arkadaşlar. Bir video daha açtım. Şu an bunun sesi muhtemelen size çok yüksek geliyor olabilir. Şimdi ding dong hurry up open the door. Acele et, kapıyı aç. I have come. Ne oluyor lan? Bu nasıl bir müzik lan böyle? Iy, çok böyle hiç sevmem böyle müzikleri ya. Böyle bilinçaltı müziği gibi olur ya böyle garip garip saçma sapan. Ice me. Two eyes frozen the fear. Abi bu Sonic'in arkadaşıydı sanırım. Tilki bir tane. Turuncu tilki. Yani Sonic de bir tilki de. O da bir tilki. Ding dong I'm coming in. İçeri geliyorum. Hurry up. Acele et ve koş. Hadi birlikte oynayalım eğlenelim diyor. Allah Allah ding dong. Bu sanırım bir Sonic Exe'nin şarkısı arkadaşlar. Bundan da telif yiyebiliriz ha. Saklambaç oynayalım falan diyor. Sonic Exe'nin de mi saklambaç şeyi varmış lan? Elmo'nun vardı yanlış hatırlamıyorsam. Elmo'nun kendi başına saklambaç oynama şeyi vardı. Sanırım Sonic Exe'nin de öyle bir şey var. Bunu yapabilirim arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Sonic Exe ile saklambaç oynayabilirim. Allah Allah. Sonic Exe ile saklambaç. Bu olabilir arkadaşlar. Bak bunu söyledim ya, şimdi başka bir YouTuber gider çeker. <laughs> Bu olabilir bak, bu işe yarayabilir arkadaşlar. Gerçekten Sonic Exe ile bir böyle saklambaç olayı varsa biliyorsanız yorumlara yazın. Çünkü dediğim gibi çekebilirim arkadaşlar bakın. Kafasına dokunup knock knock kapıyı çalma şeyi. İçeri geliyorum. Video da çok garip böyle Sonic Exe değil de böyle Herobrine gibi Sonic. Baksanıza gözleri beyaz beyaz böyle. Sonic'in normalde gözleri biliyorsunuz kırmızı, sadece böyle kırmızı gözleri var. Ama bu buradaki Sonic Exe'nin gözü sürekli değişiyor bak. Allah ekrana tükürdüm ben. Şu an normal Sonic Exe gözü. Ama biraz önce böyle Herobrine gibiydi. Biraz önce hiç gözü yoktu. Dümdüz simsiyahtı böyle. Buradaki Sonic'in sürekli gözlerinin rengi değişiyor. Buradaki mantığı anlamadım arkadaşlar. Ding dong, here you are. Ding dong. Allah Allah ya. Bak gene Herobrine dönüşü bak. Ara ara böyle dönüşüyor bu. Sonic Exe'nin böyle bir şey var mı bilmiyorum arkadaşlar. Böyle sürekli böyle bir farklı güçlere büründüğü zaman acaba rengi mi değişiyor gözleri? Bilmiyorum. Şimdi öyle bir şey. Bu ne lan? Bu ne alaka? <gasps> Az önceki tilki, Sonic'in arkadaşı turuncu tilki dönüştü. Neye dönüştü lan? Ana. Bir şey oldu ha çocuğa, gördünüz değil mi? Bir dönüştü mönüştü, bir garip bir şey oldu ona. Allah Allah. Neyse bir video daha var arkadaşlar. Onu da bir izleyelim bakalım onda ne varmış. Sürekli garip garip videolar denk geliyor.
Bu direkt bir film arkadaşlar. Bu da böyle müzikli falan olduğu için şu an sesini açamıyorum maalesef. Şimdi burada normal bir filmden kalan şey var. Sonic bu arada arkadaşlar şu anda izleyeceğimiz Sonic bir anda polisin önünden, radarın önünden geçti ve o kadar hızlı geçti ki polis anlam veremedi zaten. Sonra Sonic'in tüyünü buldu böyle polis. Sonra bak Sonic burada Sonic Exe'ye dönüştü arkadaşlar, bakın gördünüz mü? Sonic Exe'ye dönüştü ve burada bir şeyler oluyor böyle. Onun ayakkabı falan var. Heh. Bakın az önce bu yoldan Sonic böyle vın diye geçti ya. Biliyorsunuz Sonic çok hızlı olduğu için dünyadaki böyle elektriği falan kesti. O ne lan? Ha bak Sonic Exe'ye bak. Arabaya binmiş. Aa az önceki polis mi lan o? Lan polis Sonic'i nasıl yakaladı? Allah Allah. İşte polis. Koca polis. <laughs> Koca yürekli polis Sonic'i yakaladı arkadaşlar. Neyse bak bir şeyler oluyor. Arabaya bak. Oha. Aa bu az önce sanırım bu polisle arkadaş oluyor arkadaşlar. Bilmiyorum, Sonic filmini ben izlemedim ama izleyenler vardır aranızda. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sanırım bu polisle arkadaş oluyorlar arkadaşlar. Yani tam dediğim gibi tam bilmiyorum ama şöyle ekran kaydını durdurayım çünkü başka filmimiz kalmadı. Sanırım bu polisle biraz kapının önünden mavi ışık geçti lan. Mavi bir şey geçti kapının önünden. Bak arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz benim önceki videomu izlediyseniz benim burada kıyafetlerim oluyor. Şu an kıyafetlerim yok. Şu camın oradan böyle mavi bir ışık geçti gibi oldu lan. Tövbe tövbe. Arkadaşlar tam bir şey anlatıyordum her neyse. Bu polis de sanırım arkadaş olmuş olabilir dostlarım. Muhtemelen öyle bir şey var. Yani şu an sallıyor da olabilirim. Dediğim gibi filmi izlemediğim için bilmiyorum. Yorumlara yazmayı... Ne oluyor lan? Arkadaşlar bir şeyler oluyor gerçekten bak. Kapının oradan sürekli... Tövbe estağfurullah ya. Ne oluyor lan? Gece gece Allah Allah arkadaşlar. Baksak mı? Dur dur bakalım hadi. Zaten videoyu da biraz sonra bitireceğim arkadaşlar. Videoyu da bitirmeden önce aranızda zaten kesin merak edenler var da şu kapıyı bir gidelim açalım, böyle evde bir gezinelim arkadaşlar. Bakalım evde anormal bir durum veya herhangi bir şey var mı? Şimdi gidelim şu kapıyı açalım ama şu camdan bakmayı denesem gözükür mü ki? Şöyle camdan yok ya, camdan hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Ben direkt kapıyı bir açıyorum bakalım şöyle. Hadi bakalım 3 2 1. Ah! Sonic geçti. Arkadaşlar Sonic oradaydı. Lan dur, delikten melikten gözüküyor mu? Hayır. Orada bir şey bak. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Gerçekten bak. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Sonic X'yi gördünüz değil mi? Oradaydı. Direkt oradaydı lan. Nasıl olabilir lan? Abi direkt oradaydı. Bir dakika. Bir daha açacağım kapıyı. Şu küçük açsam. Oğlum direkt oradaydı lan. Nerede oğlum, bak dedim ben size, kapının önünden mavi bir şey geçti, bir ışık geçti, emindim ya. Kapının önünden mavi bir ışık geçti de gördüm çünkü, gerçekten gördüm. Arkadaşlar ne yapacağız kapının önünde lan? Oğlum evi dağıtacak zaten, öküz gibi koşuyor, bir koştum kapıyı mapıyı kıracak her yeri ya.
Ben acaba burada olduğumu biliyor mu arkadaşlar? Işıkları falan kapatsam aslında. Bütün ışıkları bir kapatalım. Çabuk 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 çabuk. Işıkları kapatalım. Umarım burada olduğumu bilmiyordur arkadaşlar. Ama burada olduğumu bilmiyorsa niye geldi? Şimdi ışıkları falan kapattım. Şu an gözüküyor muyum? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Şöyle yaparsam muhtemelen biraz gözüküyorumdur. Dostlarım, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben şimdi direkt bilgisayarı kapatacağım. Işıkları falan söndürdüm zaten. Umarım şu an beni görüyorsunuzdur. Şöyle yaparsam dediğim gibi biraz görüyor olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Ben şimdi kaçıyorum. Kanallarıma abone olun ve aşağıdaki videoyu izlemeyi mutlaka devam edin dostlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.